Ne çok enderim, ne kimseye benzerim, kendi derdimi kendim çekerim. Kendi dünyamda kendime yeterim. Ama var ki bir hünerim, kötüyü hemen silerim. Dost olana da bulunmaz mücevherim. Hani bana değer veriyor gibi yapıp ama aslında vermiyorsun ya, işte onu yapma. Bazen sadece gidersin, gerektiği için değil, kalmanın bir anlamı olmadığı için gidersin. Sebepsiz yere üzdüğünüz o insanlar var ya, içinize ağır bir dert olacak. Nice acılar yaşadım, hiçbiri ihanetin kadar koymadı. Unutma, vurduğun yerden elbet bir gün sen de vurulursun. Düşe kalka öğrenirmiş ya insan hayatı. Ben de kalktım galiba sonunda. Bunca yıl sonra anladığım tek şey, aslında hayaller başka, hayat çok başka.